1. Expo Sağlık Fuarı'nda Özel Bölge Hastanesi Yurtdışı İlişkiler ve İş Geliştirme Müdürü Mehmet Ali Bey ile birlikteyiz. Merhabalar Mehmet Ali Bey.
Teşekkür ederim.
Fuarın ilk günündeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Valla fuarın ilk gününde beklenen ilgiyi gördük. Benim tahminimden daha iyi bir fuar geçiyor. Yoğun. Böyle bir fuara epeydir ara verilmişti birçok sebeplerden dolayı. Tekrardan gündeme alınıp yapılması çok hoşuma gitti. Biz hastane olarak bizim de faydalanacağımız bir fuar olduğu için çok mutluyuz katıldığımız için.
Peki birinci kez düzenleniyor. Gelecek yıllarda da düzenlenecek. Peki sektöre olan yansımasını nasıl değerlendirirsiniz?
Bu tip fuarların sektöre, özellikle Türkiye'de sağlık turizmine çok faydası var. Ülkemizin özellikle yakın coğrafyadaki Arap coğrafyası ve Türkiye Cumhuriyetlerinde tanıtımının daha fazla yapılması ve burada yapılan sağlık faaliyetlerinin yabancılara, özellikle sektördeki yabancılara tanıtılması çok önemli. Birçok bakımdan çok önemli. Özellikle bunun ilk defa yapılması ve bundan sonra inşallah tekrarlanır. Daha gelişerek devam eder tahminimce. İlk sene olmasından dolayı bir takım aksaklıklar olabiliyor fuarlarda.
Peki hastanenizden bahsedersek neler yapıyorsunuz? Faaliyetleriniz nelerdir?
Özel Pendik Bölge Hastanesi olarak Pendik'te Sabiha Gökçen Havaalanı'na çok yakın, 10 kilometre uzaklıkta, E5 üzerinde işlek bir yerde genel branş hastanesiyiz. Tüm branşlarında hizmet veriyoruz. Özelliğimiz kurulduğundan beri, 2010 yılından beri JCI belgesine de sahip olması. 4 sene üst üste bu belgeye sahip olan birkaç hastaneden biriyiz. Genellikle ortopedi, özellikle fizik tedavi ve rehabilitasyon, kalp damar cerrahisi, beyin cerrahisi, metabolik ve obezite cerrahisi alanlarında ön planda olmaya çalışıyoruz ve bu konuda yurt dışı sağlık turizmi faaliyetlerimizi de odak noktası haline getirdik. Bu konularda özellikle yabancı hasta getirmeye çalışıyoruz.
Türk sağlık sektörünün Araplar tarafından bu kadar rağbet görmesini neye bağlıyorsunuz?
Bölge olarak Arap bölgesinde konum olarak çok iyi bir konumda Türkiye. Çok avantajlı. Bu sağlık sektöründe öncü olan ülkelere göre, yani bu işe ilk başlayan ülkelere göre bunlar da uzak doğu ülkeleri, özellikle Avrupa. Arayı çok çabuk kapayıp ilk üçe girmiş vaziyette şu anda Türkiye. Her zaman epeydir ilk beşteydi zaten ve pazar payı gittikçe artıyor Türk şirketlerinin ve sağlık sektöründeki hizmet veren hastanelerin ve diğer çalışanların. Bir coğrafik konum olarak çok önemli bir alandayız, çok kolay bir yerdeyiz. Hem de fiyat performans olarak, rekabet olarak diğer ülkelerle çok rekabetçi bir konumdayız. Bu bakımdan dolayı bizi tercih etmeleri çok normal. Hem de verilen hizmetlerin kalitesi de ülke içindeki rekabetten dolayı da gittikçe yükseliyor. Bu da olumlu bir gelişme olduğunu düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ederiz Mehmet Ali Bey.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.